Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün incelemesiyle birlikteyiz. Düdüklü tencere aldım. Serenk markasına ait Türk bir marka, Türk bir firma üretiyor. Özellikle bu yüzden tercih ettiğim bir marka. Fişler markasına çok benzediğini söylüyorlar. Kullanıcıların çoğu çok güzel olduğundan bahsetmiş. O yüzden kutu açılımı yapmadım. Çünkü orayı çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Direkt sizlere de nasıl olduğu hakkında bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben de sizlerle birlikte ilk defa deniyorum. İlk defa bir etle deneyelim dedik. Biz bu tarifi çok seviyoruz. Yahni diye yapıyoruz. Markası da gördüğünüz gibi yazıyor. Çeliği vesaire başarılı. Tabanı kalın. Başarılı bir ürüne benziyor. Umarım güzel olur. Umarım güzel pişirir. Kısa sürede pişirir. Bunların hepsini tek tek sizinle birlikte inceleyeceğiz. Bakalım videonun devamında bizi neler bekliyor. Evet, bu şekilde düdüklüyü güzelce kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Evet, kapağını kapattık. Kaynamaya başladı. Düdüğü bu şekilde çıktı. Hiç ses yok, duyuyorsanız şu an havalandırmanın sesiydi biraz önceki yani. Hiçbir sesi yok. Bakalım yarım saatte eti pişirecek mi? Göreceğiz birlikte. Evet, yemeğimiz pişti ama şöyle bir sıkıntı yaşadık biz biraz önce şu kısımdan. Bildiğiniz böyle su fışkırttı. Yemeğin bütün suyunu fışkırttı. Gerçekten çok kötüydü o. Sonrasında tekrar kapattık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık sonrasında ama ilk de böyle bir problem yaşadık. Sizlere de içerisini açıp göstermek istiyorum. Yarım saat içerisinde şöyle göstereyim size. Etleri lime lime yaptı. Gerçekten çok güzel yaptı. Ben bu konuda çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle. Gerçek anlamda çok güzel oldu. Ama ilk de o suyu niye çıkardı hakkında hiçbir fikrim yok. Basınçlı bir pişirici yine. Düdüklü diye geçiyor. Şu kısım şöyle renkleri var. Sarı, kırmızı, yeşil olmak üzere. Orası böyle yükseliyor pişince. Daha sonra kapatıyoruz. Kendisi iniyor ve kapağını o şekilde açtım ben. Dediğim gibi bu ilk deneyimimizde daha içerisine birçok ürün denemeye devam edeceğim. Baklagiller vesaire de deneyeceğim. Bilinçli olarak ilk önce etle başladım. Pişirmesi güzel ama o su fışkırtma olayı bizden mi kaynaklanıyor? Neden oluyor bilmiyorum. İncelemeye devam ettikçe öğreneceğiz. Bu markayı kullananlar varsa lütfen yorum yazmayı unutmayalım. Evet, geçen gün et denemiştik düdüklüde. Bugün de Nohut deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Islatmadım nohutları ben. Şu şekilde hemen su ekleyeceğim. Ve daha sonra pişmeye bırakacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, suyunu koydum geldim. Kullanma kılavuzunda da ıslatılmış nohutun 35 ile 45 dakika arasında piştiğini söylüyor. Ben ıslatmadım. 35 dakika bekleyeceğim. Pişireceğim. Daha sonra tadıma geçeceğiz. Şöyle oturttuktan sonra kapatıyoruz ve pişmeye geçiyoruz. Evet, böyle kırmızı çizgi çıktı ve altını kıstım. Kısmadığımızda şöyle bir sıkıntı oluyor. Bunu kullanan arkadaşlar bana yorumda yazar mı? Ben mi anlayamadım? Şu an altını bakın full açtım. Göreceksiniz şimdi. Gerçekten bu foş diyor. Allah'tan suyunu az koymuştum. O yüzden zaten şuradan da gözüküyor farkındaysanız. Normalde sesi çıkmıyormuş. Yorumlarda o şekilde yazıyordu. Burada bakın yine başlıyor. İşte alt şu an çok açık ya. Şu şekilde bir hareket yapıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Çok mu basınç geliyor? Ondan mı bilmiyorum. Su çok olsaydı bu bildiğiniz fışkırıyor yani. Çok kötü oluyor. O yüzden altını kısıyorum ve dakika tutuyorum. Bakın altını kıstığımda da görüyorsunuz ki o duman, o yüksek basınçla çıkan ses kayboluyor. Şu an şu şekilde altı kısık. Dakika tutalım bakalım yarım saat içerisinde olacak mı? Evet, yarım saat durdu ve kapattım altını. Sonra havası geçesiye bekledim. Şu an açıyorum. Tam tamına yarım saat durdu. Bakalım nasıl olmuş. Tam kıvamında olmuş. Şöyle size elimle de ezerek göstereceğim. Ay, elimden fırladı. Yarım saatte pişmiş ve ıslatmamıştım ben bunu biliyorsunuz. Bir de anladığım kadarıyla bu kırmızı kapakta kırmızı var ya, şu çizgi. Şuradaki kırmızı çizgi. O kırmızı çizgi geldiğinde altını kısacağız ki basınçlı pişirsin. Galiba o yüzden fışlıyor orası. Bir daha deneyeceğiz. Nohutta da başarılı. Ben beğendim yani. Başka ne denesek acaba? Bilmiyorum. Bu videoların hepsini toplu bir şekilde sizlere paylaşacağım. Et yaptık. Baklagil yaptık. Bir tane daha bir şey deneyip bu videoyu paylaşmış olurum. Bakalım ne yapacağız. Nasip.
Evet, son olarak yine aynı et yemeğini yapmaya karar verdim. Çünkü o et yemeğinden mi kaynaklanıyor, ne oluyor bilmiyorum. Bir kez daha aynı yemeği deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Yine bildiğiniz gibi soğanları doğrayarak başladım. O şekilde devam edeceğim. Yine etimizi güzelce mühürleyeceğiz. Yine aynı şekilde yapacağız. Bakalım su fışkırtacak mı? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Bu su fışkırtma olayı düdüklüden mi kaynaklanıyor, kullanımdan mı bilmiyorum. Ama gerçekten çok kötü oluyor. Bütün her tarafı mahvediyor. O sıra video çekemiyorum sizlere maalesef ki. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet, son olarak bu düdüklüde iki kez et yaptım. Bir kez de nohut haşladım. Nohutta bir sıkıntı çıkarmadı bana. Ama suyundan kaynaklandığını düşünüyorum. Sürekli yani maksimum bu kadar su koymamı istiyor aslında anladığım kadarıyla. Ama bu kadar suyla da ben hangi yemeği yapabilirim? Yani düdüklülerde gerçekten bu kadar az mı su koymak gerekiyor? Yoksa mesela en azından hani hiç olmadı şu kadar hani dolsa bir şey olmaz herhalde, yani böyle olması lazım. Şimdi ben bunu kapatacağım. Son kez deneyeceğim. Eğer bunda da suyda maalesef ki böyle şu kısımdan atıyor. Hemen göstereceğim sizlere. Şu kısım var ya, bu kısımdan atıyor. Çok kötü yapıyor her tarafı. Maalesef o yüzden kötü. Diğer türlü gayet güzel bir tencere bence. Ben çok beğendim ama dediğim gibi onda sıkıntımız var. Şimdi ben bunun ağzını güzelce kapatayım. Güzelce deneyelim bakalım. Sadece suyla deniyorum, göreceğiz. Evet, altını açtım ocağın şu şekilde. Bakın geçen de taştı. Et yemeği yine o ilk videoda, yani ilk başta izlediğiniz videodaki gibi et yemeği yapmıştım. Bayağıdır deniyorum düdüklüyü. 4 ya da 5 kezdir deniyorum. Bakalım göreceğiz. Şimdi altı açık. Kaynamaya başlayınca şu düdük kısmı çıkacak. Size onu da çekeceğim zaten. Bakalım nasıl olacak. Aşırı derecede merak ediyorum. Sadece suyu bile attırırsa bu iyi bir şey değil yani. Bu düdüklü bu şekilde kullanılmaz. Bir sıkıntısının olduğunu düşünüyorum. Bu Serenk marka düdüklüyü kullanıp da benim gibi sıkıntı yaşayanlar var mı acaba? Lütfen yorum yazar mısınız? Sadece ben miyim acaba? Keşke silmeden önce gösterseydim. Refleks olarak çabucak sildim. Şu kısımdan su damlatıyor sürekli. Bakın. Gördünüz mü?
Şimdi bir de bu var maalesef ki bu düdüklüde. Herkes aslında çok beğenmiş. Yorumlarda da çok güzel olduğu söyleniyor. Ama bakın maalesef ki yani oradan da bir problemi var düdüklünün. Ben bu düdüklüden çok hoşlanmadım maalesef. Bakacağız devamında. Su fışlatacak mı? En önemlisi o. Ama acaba burada bıraksam mı diye düşünüyorum. Gerçek anlamda çok kötü su fışkırtıyor şu kısımdan. Bir de içinde et yemeğiniz falan varsa gerçekten çok kötü oluyor yani. Pişirme hızı güzel. 35-40-45 dakika arasında etli kemikli eti lime lime yapıyor. Çok güzel yapıyor ama böyle bir sıkıntısı var. Bakın oradan da su akıtıyor. Buradan fışlayınca çok kötü yapıyor. Böyle problemleri var. Kullanma kılavuzuna uygun böyle bir şekilde kullandım ama maalesef, gerçekten maalesef. Ben bunu burada bırakacağım çünkü sağlıklı değil. Görüyorsunuz hala su akıtıyor. Ben böyle sevmiyorum yani. Orayı kirletmesinin bir mantığı yok. Şimdi ürünün artı ve eksi özelliklerinden bahsetmek gerekirse çelik kalitesi gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Ağırlığı da çok güzel, çok hoş. Çok beğendim. Bir ara fişler gibi diye düşündüm işin açığı. Şöyle göstereyim. Ama yani ne kadar iyi olursa olsun asıl pişirmesi bizim için önemli bence. O mantıkta iyi değil. Su fışkırtıyor. Neden yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yapmaması gerekiyor. Pişirme süresi falan çok iyi. Ya kusurlu bir ürün bilmiyorum. Sıkıntısı var yani, üründe bir problem var. Firmayla görüşeceğim. Sizlere de ona göre devamında da bu videoları birleştirerek devam ederiz. Göreceğiz bakalım. Firmayla görüştüm bu arada. Bu ses kaydını daha sonrasında ekliyorum bu videoya. Firmayla görüştüm. Ürünün sıkıntılarından bahsettim. Ürünü iade aldılar. Herhangi bir sıkıntı çıkarmadılar. Gerçekten ürünlerin arkasında duruyorlar. Üründe mi sıkıntı vardı yoksa benim kullanımımda mı hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi kabı da bu şekilde Serenk markasına ait. İki tane de güzel kullanım kılavuzu vardı. Türkçesi ayrı, İngilizcesi ayrı. Kalitesi, çeliğinin kalitesi vesaire gerçekten çok hoştu. Ama su fışkırtıyordu. Sürekli su fışkırtıyordu. Bu çok rahatsız edici bir durum. Ben o konuda hiç memnun kalmadım.
Dediğim gibi benden mi kaynaklanıyordu yoksa gerçekten ürün mü kusurluydu bilmiyorum. Ama yorumları gerçekten çok güzel. Bir tane yorum vardı benim gibi mağdur olan, su fışkırttığını söyleyen ve onun da o ürünün de arkasında kalmışlar. O müşteriyi de memnun bırakmışlar. Benim de bu konuda hiçbir şikayetim yok firmadan. Gerçekten ürünlerin arkasında duruyorlar. Ama maalesef ki ürün konusuna gelince çok başarılı olduğunu söyleyemiyorum. Fişler gibi diye düşünmüştüm. Fişler gibi olduğunu da düşünmüyorum. Başka bir marka, başka bir modelle yine devam edeceğim. Yine sizlere kaliteli ve güzel video çekmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.